Evet, bugün tavuk tandır yapacağım. Tavuğum parçalanmış. Ben parçalatıp alıyorum. Şimdi ilk önce tavukları düdüklü tencerede yapacağım tandırımızı. Böyle dörde böldüğüm mor soğan kullanacağım. Ve tavukları koyacağım. Tavukları yıkadım ve böyle koyuyorum. Baharat olarak ben bu köylüm yöresel ürünler sayfayı etiketleyeceğim. Ondan aldığım böyle baharat dokuslu karışım bir baharat var. Onu kullanıyorum. Ve yine köylüm yöresel ürünlerinden aldığım kırmızı pul biberimi birazcık katacağım. Çok acı çünkü çok fazla katmayacağım acı olduğu için. Ve bir tatlı kaşığı domates salçası, yine köylümden aldığım köylüm yöresel ürünleri. Ve çok az şöyle birazcık bir sıvı yağ gezdireceğim. Bu kadar yeterli. Bu gördüğünüz et miktarına, yani yarım tavuk olarak düşünün. Şöyle yarım su bardağı su ilavesi yapacağım. Ve tuzumuzu şöyle serpip şöyle bir karıştıracağım. Ve düdüklünün kapağını kapatıp önce yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra en düşük ateşte bir 40 dakika kadar pişireceğim. Eski tip düdüklü kullanıyorum. Düdüğünü açık bırakmıyorum. Baştan düdüğün indirmiş olarak kullanıyorum. Belki kimisi diyecek ki çok tehlikeli. Ama çok şükür şimdiye kadar herhangi bir şey başıma gelmedi. Bu yaptığım aslında düdüğün inik olarak baştan düdüğünü hiç kaldırmadan pişirmeye başlamam pişme işlemini daha çok hızlandırdığını fark ettiğim için uyguluyorum. Tavsiye ederim açıkçası, ben bir zarar görmedim. 17.25'te düdüklüyü koydum ocağa ve şu anda 5 dakika oldu. Şu an 17.30, 5 dakikada düdüğü ötmeye başladı. Şimdi ocağın altını kısıyorum ve kısık ateşte artık bir yarım saat kadar tahmini bu şekilde pişecek. Yarım saat, 40 dakika. Evet, düdüklümüzün dinlendikten sonra şöyle düdüğünü kaldırıyorum ve kapağını açıyorum. Gördüğünüz gibi pişmiş, suyu çok az kalmış. Şimdi kapağını kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, bakın dibine tutma ve ya herhangi bir yanma durumu falan yok. İçerisinde sadece işte çok az bir su ve yağı kalmış. Tavuğun kendi yağı da çıkmış. Bu şekilde oldu. Şimdi bunu alıp tavaya birazcık da mühürlemek için tavada bir cızbız yapacağım. Evet, tavaya aldım. Ocağın altını açacağım.
Tavanın içerisine koyduğum yağ piştiği düdükteki yağı aldım. 2 yemek kaşığı kadar. Şimdi bunu böyle bir mühürleyeceğim. Kızaracak. Ondan sonra da yanında zaten bulgur pilavım kaynamakta. Pişiyor. Üzerine koyup servis yapacağım. Evet, mühürleme işlemi bu şekilde. Bakın böyle nar gibi kızaracak. Yani mühürlemeden kastım bu oluyor. Etin böyle cızbız şeklinde pişmesi. Şimdi hepsini çevireceğim ve pilavla birlikte servis tabaklarına alacağım. Evet, tavuklarımı mühürledim. Gördüğünüz üzere iki tarafta böyle nar gibi kızardı. Gayet güzel. Şimdi servis tabağına alacağım. Bulgur pilavıyla servis yapacağım. Evet, tavuk tandırımız bu şekilde oluyor. Soğanları eridi, yok oldu arkadaşlar içerisinde. Şöyle göstereyim suyu. Dilerseniz pilavın üzerine sos olarak koyabilirsiniz. Çok güzel bir lezzeti var aslında. Hani kötü görünüyor şu an tencerede ama bu şekilde yapıp pilavın orta kısmına o sostan da koyduğunuz zaman çok daha güzel, hoş bir lezzet katıyor. Tavsiye ediyorum.